Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlere bocce oyunundan bahsetmek istiyoruz arkadaşlar. Bocce ülkemizde yeni yeni yaygınlaşan bir spor dalıdır arkadaşlar. Bunların müsabakaları olmaktadır. <clears throat> Şimdi sizlere bocce oyunundaki malzemeleri, kuralları ve saha üzerinden bahsedeceğiz.
Bocce oyunu iki takımla oynanan bir spor dalıdır arkadaşlar. İsterseniz tek kişilik takımlar, isterseniz çift ya da iki, üçer kişilik takımlarda da oynayabilirsiniz. Bocce sporu ülkemizde fazla bilinmemekle beraber arkadaşlar bilinenler tarafından da çok sevilen bir spor dalıdır. Ve özellikle bowling sporuna benzetilmektedir. Fakat mantık olarak bowling sporundan biraz daha farklıdır arkadaşlar.
Oyundaki amaç arkadaşlar attığınız topların hedef topa, pallino dedim, birazdan göstereceğim arkadaşlar, ona yakın olmasını sağlamaktır. Bu atışlardan her birinden bir puan kazanıyorsunuz. Toplamda 15 puan topladığınızda müsabakayı kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar.
Bocce sporu dört farklı oyun sisteminden oluşmaktadır arkadaşlar. Bunlar raffa, bolo, petank ve çim topudur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bocce saha ölçülerine ve malzemeler. Arkadaşlar bocce sahası normal zemini düz bir yerde oynayabilirsiniz. Toprakta, çimde ve hafif çakıllı kumlarda da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Standart ölçüler arkadaşlar, bocce sahasının uzunluğu 26 metre 50 santimetredir arkadaşlar. Enine uzunluğu ise 4 metre 50 santimetre dikdörtgen bir saha şeklindedir arkadaşlar.
Oyun topları yuvarlak ve sentetiktir arkadaşlar. Büyük top 107-113 mm çapında ve 920 ve 1000 gram ağırlığında olmalıdır.
Arkadaşlar siz de görüyorsunuz zaten ağırlığını, yani buradan hissedebilirsiniz ağırlığını. Bayanlarda ise bu ağırlık arkadaşlar 900 gramdır. Ve bir de pallino dediğimiz topun ağırlığı ise 50 gramdır ve çapı ise 4 milimetredir arkadaşlar.
Peki bocce oyunu nasıl oynanır arkadaşlar? Onları da öğrenelim. Müsabakalar tekli, ikili veya üçlü takımlar arasında yapılır. Tek kişilik bocce oyunları 4 topla, iki kişilik bocce oyunları ise 2 topla oynanır arkadaşlar. 4 santim boyutundaki hedef topuna yani
Yani şu top arkadaşlar.
Bocce oyununda amaç hedef top olan pallinoya atılan topun en yakın olmasını sağlamaktır arkadaşlar.
Arkadaşlar oyuna başlarken de bu pallino dediğimiz topu öncelikle sahamıza atıyoruz. Daha sonra da elimizdeki ağır topumuzu ona yakın bir şekilde fırlatıyoruz. Ve bu atışın ismine de arkadaşlar punto ismi verilmektedir. Ayrıca bir de oyuncuların rakip topa, pallinoya ve kendi topunu vurmak için yaptıkları atışa voley denir. Yani arkadaşlar iki tane farklı topumuz var. Biri benim olsun, biri de arkadaşımın. Pallinoya attık, Top yakına düştü. Benim topu paylona doğru uzaklaştırmak için yapacağı atışa bola demektedir arkadaşlar.
Topu sektirip hedeflenen topa sonra gitmesini sağlayan atan raffa denir arkadaşlar. Raffa da hedeflenen topa değmeyen atışlar için geçersiz.
Evet, rafa atışı yapmak istediğini söylediği zaman eğer o atışın kurallarını gerçekleştirmezse bu sayı geçersiz sayılmaktadır arkadaşlar.
Topların bitmesiyle, yani tüm toplar bittiğinde arkadaşlar rakipten daha yakın paylinoya atış yapanlar 1 puan alır. Paylino ile temas halinde ise bu 2 puan olarak sayılıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son olarak da dediğimiz gibi bocce oyunda süre yok ve 15 puan tamamladığımız takdirde oyunu kazanmış oluyoruz. Siz de bu oyunu öğrenmek ve oynamak isterseniz Niksar Gençlik Merkezi'ne gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu hafta da bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.